Herkese yeniden merhaba. Bugün çok sağlıklı bir tarifle karşınızdayım. Kore pilavı yapıyoruz. Bu pilav için gereken malzemeler yasemin pirinci. Pirinci bol bol suda yıkıyoruz. Rengi iyice berraklaştıktan sonra da yapacağımız tencerenin içerisine ekleyip üzerini gördüğünüz gibi elimi soktuğumda tüm parmaklarım kapanacak şekilde su ilavesi yapıyoruz ve altını açıyoruz. Kapağını kapatıp kaynamasını bekliyoruz. Kaynadıktan sonra kapağını açıyoruz ve altı hala açık oluyor. İyice karıştırıyoruz pirincimizi ve bir süre sonra gördüğünüz gibi artık su azalıyor. Pirinç iyice suyu çekiyor. O aşamadan sonra da hemen altını kısıyoruz. Kapağını kapatıp 10 dakika pişirmeye bırakıyoruz. 10 dakikanın sonunda zaten tane tane olmuş oluyorlar ve kapağını tekrardan kapatıp 10 dakika normal pilav yapar gibi dinlendiriyoruz. Tadı çok lezzetli oluyor. Hem de doyurucu oluyor. Bence ekmek niyetine gayet güzel bir seçenek.